İnsanlar kaç kez sever, kaç gününe konmak ister. Hayatın zorluklarına dayanırken, sevdanın yükü daha çokken ne kadar izah ederim bilemem. Bir bakışta yola ne kadar çıkılır. O bakan gözler çoğalır. Mutluluk merdiveni çoğalır. İnsan umutu verir, zamanla sevgiyi. Monoton hayat bazen istemsizce çelme takar. Bir gün yerlerde tökezleyince, eğer kaybettiğinse farkına varır. Sevda tekrar yüzünü gösterir. Sevginin hazzı yüksektir. Hep onu görmek ister. Onunla yaşamak ister. Onca şarkı o sevgiye yazılır. El sallayan, vedalaşan mendillerin hatırı çokmuş eskilerden. Biz yaşamadık dersek ayıp olur. Bu devirde eksik olan şıp sevdi sevmelerin çok olması. Hızlı tüketirken sevgileri de hızlı eritir sandık. Oysa ki çok şeyler yazdık. Çok zamanlar harcadık. Gecemizi gündüzümüze kattık. Gözyaşları akıttık. Sıcak ellere kavuştuk. Ve onuru kattık. İnsan sevdiğini bulunca bir beni sev, benim ol der. Gidenlerin ve kalanların hikayesi. Hani bir gün mahallede maç olur, alt sokak ile bizim sokağın maçı olur. Bu maç bizim için çok önemlidir. Yenersek bir hafta konuşulacaktır. Namımız yürüyecektir. Sokağımızda o zamanlar çok arabada geçmezdi. Şimdilerde söylemiyorum. Kaldırımlarda insanlardan çok arabalar yürüyüş yapıyor, park ediyor. Sokağın kaldırımları bizi ve alt sokağın tribünleri seyircisiyle doldurulmuştu. Yani bizim çocukluk arkadaşlarımız tezahürat yapıyordu. Herkesin ağzında sizi yine bunlar yener, sizi yine bunlar yener nameleri. Sokağımızda o zamanlar yeni bir çocuk taşınmıştı. Çok iyi oynuyor musun diye sorduğumuzda parmağıyla iyi oynuyor işareti yapmıştı. O zamana kadar ilk defa gördük nasıl oynadığını.
Sıkı bir maç oynamaya başlarken hemen ilk golü yedik. bir sıfır öne geçtiler. Sokağımıza ilk defa tanışan ipe dizer gibi çalımları yaparak kaleciyi ters köşeye yatırarak ilk golümüzü atmıştık. Çocukluk arkadaşlarımız sahaya inerek bizleri sarılıyordu. Bağırışmalarımız sokağı inletiyordu. Evin pencerelerinden kimin alkışları duyuluyor, kiminin terlikleri havada uçuşuyordu. Susun be, hep sizi mi dinleyeceğiz diyen dedeler, neneler, beyler ile bayanlar söyleniyordu. Neyse, ilk yarı bitti. İkinci yarı çok çekişmeli gidiyordu. Üzerimize üzerimize geliyorlardı. Kalecimiz yine panter kesildi. Kızmaya başlıyorlardı. Tam bize baskı yaptıklarında topu kaptırarak defanstan orta sahaya kadar top geldi. Yeni çocuk topu bana direkt yolladı. Uzun koşudan sonra topu tutmamla kaleci ile karşı karşıya kaldım. Kalecinin soluna vurur gibi yaptıktan sonra kalecinin benim soluma doğru yattı. Herkesin ne seyrettiğini düşününce heyecanlandım. Biraz bekledikten sonra sağ tarafa boş kaleye topu yuvarladım. O an o sahne çok yavaşladı. Kaleciyi uzandığı köşeden kalkarak benim sağ tarafım olan köşeye doğru uzanmaya çalıştı. Top kaleyi çoktan geçmişti. Gol olmuştu. O an omuzlardaydım. Sevinçten çığlıkları atıyorduk. Kollarım iki yana doğru açmıştım. Gözlerim onu arıyordu. O beni sevmiş miydi? Golümü görmüş müydü? Çok mutlu olmuştum. Evet, gözlerim onu arıyordu. O da sevinip alkışlıyordu. Bu sevda beni havalarda taşıdığını sanıyordu. Neyse ki o gün alt sokağı iki bir yenmiştik. Çocukluk işte. Bir hafta her yerde konuşuldu. Alt sokağın babaları bile taktik vermelerine rağmen bize galip gelmiş, biz galip gelmiştik. Yeni çocuk bir risk de oynatmamız, hayat risk almaya değerdi. Gidenlerin ve kalanların hikayesi. Gidenlerin gözleri hep yaşlı. Bakmayın bakışları hicran, elzem ile katmer dişler. Yüzümde yine ekşili tavır. Sevmedi gitti o zalimin biri.
Katı kalp nelere mahal olurdu. Hırsından çatırdadı duvarlar. Gözlerim kapalı, yollarım perişan, ufkunuz karanlık, yollarımızda kapı. Hangi sevda açacak, kanatlarına tutunup uçacak. Konuşmaya gerek yok bu aralar. Yazmasan da olur. Anlaşılır duygulu bakışlar. Hırçınsın. Solmaya hazır adımların, yollarımız uzun. Sen olmasan da yeşerecek ayrılıklar. Vesselam. Gidenlerin ve kalanların öyküsü. Gizemini kaybetmiş sevmek. Arasan da bulamadığım şimdilerdeki tek gerçek. Aşağısı ve yukarısı, sağı ve solu. Hangi yöndesin? Hangi yörelerdesin? Sevdayı bulup da sıkı tutan varsa lütfen anlatsın. Denk gelemediğim, seyredemediğimdi. Ellerim artık gitmiyor kalemlere. Yaşanılan argolar varken yok oluyor sevda. Dillerim susuyor. Okuyamadığım çok cümle var. Biriktirdiklerim ise saklı not kağıtlarında. Gidenlerin ve kalanların hikayesi.